Beğeni
Belgesel videolarımı internette üzerine Türkçe içerik olmayan konularda bu konuları araştıran insanların kolayca bulup yararlanabilmesi için sadece eğitim ve araştırma amacıyla üretiyorum. Bu videoları yapmamın ardında herhangi bir şekilde suçu özendiren, suçu öven veya destekleyen hiçbir amaç yok. Videolarda kullandığım tüm materyaller kamuya açık materyallerden toplanmış ve sadece anlam bütünlüğünü tamamlamak adına kullanılmıştır. Eğer bir belgesel videosu da suçlunun biyografisinden etkilenecek, onu örnek alacak kadar hassas bir bireyseniz lütfen başka bir kanal veya video tercih edin.
isteme ve uyarı kısmını başta yapmak istedim. Bu videonun sadece araştırması ve derlemesi günler aldı. Hikaye anlatımı, yazımı, seslendirmesi, video kurgusu ve editini hiç anlatmıyorum bile. O yüzden birkaç saniyenizi ayırıp videoyu beğenir, abone değilseniz abone olur. Bir de video bittikten sonra görüşlerinizi yoruma yazarsanız beni çok mutlu eder, emeğimin karşılığını bir izleyici olarak vermiş olursunuz. Yorumların hepsini gerçekten okuyorum. Şimdiden teşekkürler. Unutmadan YouTube'da yaşadığım bazı problemlerden dolayı artık tüm yayınlar Twitch'te. Her akşam 8'de Twitch'te yayın var. Bugün de akşam 8'de Twitch'te yayın var. Yayınlardan haberdar olmak için Discord'a gelebilir, beni Instagram.
Rod 96 akar ya.
Bir internet sitesi düşünün. Yaptığınız alışverişler için kimseye hesap vermediğiniz, dilediğiniz, aklınıza gelebilecek her şeyi satın alabildiğiniz bir site. Evet, illegal ürünler de dahil. Silah, organ, uyuşturucu, kiralık katil servisi. Deep Web ile ilgili en yaygın dedikodu olan Deep Web'de silah, uyuşturucu, katil satılıyor iddiasının ana kaynağıyla Silk Road'la ve onun kurucusuyla tanışmaya hazır olun. Dark Web'in imparatorunun yükselişi ve batışı, Silk Road'un hikayesi. Ross William Ulbricht 27 Mart 1984 tarihinde Kirk ve Lynn Ulbricht'in çocuğu olarak dünyaya gelen Ross, çocukluğunu Austin, Texas'ta bir metropol bölgesinde geçirdi. Epey sıkı
Hey lan bir ara öyle bir muhabbet vardı değil mi? Yok internetten pahalı tablo alıyorlar, çocuk satıyorlar falan muhabbetleri vardı lan. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ne oldu acaba ona?
ve katı kuralları olan bir ailesi vardı. Çocukken ailesiyle sörf yapmayı öğrendiği Costa Rica'da güneş enerjisiyle çalışan bambu evlerinde tatil yapmak dışında Austin, Texas'ta izcilik yaptı ve Ross gittiği izci kampında bir izcinin alabileceği en yüksek rütbe olan Kartal izci rütbesine sahipti. Çocukken onu tanıyan herkes onun fazlasıyla zeki ve çekici bir çocuk olduğunu söyler.
Bulunlar hoş geldin.
Lise çağlarındayken Ross sınavlara asla takmıyor gibi gözüken ama her zaman yüksek not alan bir öğrenciydi. Eski bir Volvo'ya biniyor, bolca esrar içiyordu. Epey sorunsuz bir lise hayatı geçirdi. Arkadaşları ondan kaygısız ama ilgili birisi olarak bahsediyor. İşte tam bu yüzden zamana karşı yarıştığınız epey zor bir sınav olan SAT'den 1460 alarak 2002 yılında lise eğitimini tamamladı. Burada daha iyi anlamanız için şöyle bir parantez açıp bir özetleme yapayım. SAT'den 1460 alan bir öğrenci Koç Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği bölümünü %75 burslu okuyabiliyor. Yani bizim ülkemizdeki üniversite sınavında sayısaldan ilk 2000'e girmeye eşdeğer. Bu sınav sonucuyla Texas Üniversitesi Fizik bölümünü tam akademik bursla kazandı ve 2006 yılında lisans derecesiyle mezun oldu.
Yani bayağı zeki ve çalışkan biri anladığıma göre.
Ardından Pennsylvania Eyalet Üniversitesi'ne katıldı ve burada kristalografi okudu. Yüksek lisans yıllarında Ross üniversitede fazlasıyla minimalist bir hayat yaşıyordu. Materyal kazanımlar onun ilgisini çekmiyordu. Fazla düşünülmemiş basit kıyafetler giyiyor, bodrum yapmaya başladı ve yüksek lisans yaptığı yıllarda bu okul ona iki önemli şey kattı. İlki birinci sınıf öğrencisi
Dakika 7'ye dikkat mi? Ne var ki dakika 7'de? Bir şey yoktur ya.
18 yaşındaki Julia ile, yani sevgilisiyle tanışması. Julia, Ross'u ilk kez üniversite kampüsünde bahçede gördü ve ikili tam anlamıyla bir ilk görüşte aşk yaşadılar. Kısa bir süre sonra Julia, Ross'un kampüsteki ofisini sık sık ziyaret etti ve bir gün Ross'un okuduğu kristalografi ilk defa işine yaradı.
Aleykümselam, aleykümselam.
Düz mavi bir kristal yapıp onu bir yüzüğe yapıştırdı ve Julia'ya verdi. Julia Ross'un nasıl bir kristal yaptığını belki bilmiyordu ama tek bildiği artık aşık olduğuydu. İkinci kazanım ise Ross, üniversitede modern Amerikan liberter ortodoksisinin bir totemi haline gelmiş Avusturyalı ekonomist Ludwig von Mises'in siyaset felsefesiyle tanıştı ve ilgilenmeye başladı. Ve aslında çanlar da tam olarak Ross için burada çalmaya başladı.
Aleykümselam.
Çünkü yüksek lisans yıllarında bir şey fark etti. Bilim onu hayal kırıklığına uğratmıştı. Ross laboratuvar araştırmalarının angaryasından, koşuşturmasından ve acelesinden memnun değildi. Bu hayat ömrü boyunca gereksiz kaygılardan uzak durmuş ve yeri geldiğinde kaygısız ilgisiyle öne çıkmış birisi için oldukça sıkıcıydı.
Tamam, dakika 7'ye dikkat ederim.
Üstelik üniversiteye başladığından beri psikedelikleri araştırıyor ve Doğu felsefesi okuyordu. Bilime olan hayal kırıklığının ardından Ross yeni bir ilgi alanı keşfetti. Ekonomi. Vergilendirmeyi ve hükümeti devletin şiddet üzerindeki tek eli tarafından uygulanan bir zorlama biçimi olarak görmeye başlamıştı. Okuldaki libertaryen kulüplere katıldı ve yaşadığı ülkedeki üniversitelere dolaşıp yüzlerce münazarada yer aldı. Her argümanın bir cevabı vardı ve zaman geçtikçe libertaryenlik konusunda takıntılı hale geldi. Onu dinlemeye hazır birisi varsa o da fikirlerini, libertaryenliği anlatmaya hazırdı. Bir gün bir okul münazarasında
Tamam. Kamerayı indirdim. Dakika 7'ye dikkat edeceğim. Reklam geçince söyleyin. Sakin arkadaşlar, izleriz. Bitti mi reklam?
uyuşturucular tartışılırken Ross ortaya uyuşturucuların legalize olmasının, devletlerin insanların vücuduna ne sokup sokamayacağına karışmasından çok dünyayı güvenli ve rahat bir yer haline getireceği fikrini ortaya attı. Buna karşılık demokrat ve cumhuriyetçi öğrencilerin her yıl binlerce insanı öldüren bir şeyi nasıl yasal yapabiliriz düşüncesini ise şöyle cevap verdi. Yılda milyonlarca insanı obez yaptığı ve kalp krizini, damar tıkanıklığını sürüklediği için Big Mac ve McDonald's'ı yasaklıyor muyuz? İnsanlar kaza yapıp öldüğü için arabaları, peki ya alkolü? Dünyaya bir bakın. Kaç ülkede alkol ticareti veya arabalar için sokaklarda çeteler savaşıyor? Kaç ülkede fast food restoranları yüzünden sokak çatışmaları var? Yok. Çünkü onlar da öldürüyor ama legaller.
Her şey ama yaptığımız her şey, hayatlarımızda ne yaptığımızdan tutun bedenimize ne soktuğumuza kadar sadece bizi, bireyi ilgilendirir, hükümeti değil. Ross'un üniversitede tanışıp hayranlık duyduğu Ludwig von Mises'e göre bir vatandaşın siyasi ve ahlaki olarak özgür olabilmesi için ekonomik özgürlüğe sahip olması gerekir. Tarihler 2009'u gösterdiğinde Ross malzeme bilimi ve mühendisliği alanında yüksek lisansını tamamladı ve tek bir şey istedi. Özgür olmak. Yüksek lisansının bitmesi ardından sevgilisi Julia ile memleketi Austin'e döndü ve beraber ucuz bir daire tuttular.
Aleykümselam.
Hani sevgililerin birbirine hep söylediği bir yalan vardır ya. Evimiz küçük bir ev olsun ama mutlu olalım diye. Bu yalan ikili için gerçek olmuştu.
Ama yani biraz çok masumlaştırmışlar bence, hani ne insanlar var bağımlı oluyor, iptal oluyor. Baba isim vermeyeyim de şey olarak hani kullanılan şey hakkında. Yani çok beter şeyler de var tabii ki de, bence yasak olmalı yani, buna ulaşmak kolay olmamalı.
Ross ilk olarak borsayla ilgilenmeyi denedi. Beklediği gibi gitmedi ve battı. Bir oyun firması kurdu ve o da battı. Neredeyse hayatının her evresinde fazla çaba ve kaygı sarf etmeden başarılı olmuş birisi için oldukça sinir bozucu. Hatta
Başkasına zarar vermediğin sürece her şey bireyi ilgilendirir. Doğru ama işte bir yerde illaki başkalarını da ilgilendiriyor. Bence bu arada alkol okey, yasal ama alkolü de insanlar dikkatli kullanmalı baba. Ya kim ne adamlar var alkolü içiyor içiyor amına koyuyor ortalığın. Millete saldırıyor, salça oluyor, kavga ediyor. Yok tutuyor baba oradan alkollü araba sürüyor. Ya tabii bunların hepsinin cezası var ama
daha kötüsü yıkıcı gerilemeler yaşıyordu. Artık denemek istemiyordu. Artık yapıyor olmak istiyordu ve şans yüzüne güldü.
yani hamburgerle de bence uyuşturucu bir değil. O kadar basitleştirilebilecek bir şey değil.
Alt kat komşusu Donnie Palmertree, Ross'u ikinci el kitapları toplayıp Amazon gibi dijital mağazalarda satan Good Wagon kitapçılıkta çalışmaya davet etti. Ross, Good Wagon'un web sitesini kurdu. Envanter yönetimi öğrendi. Firma için özel kodlamalar yazdı ama bir şeyler içini yiyip bitiriyordu. Bir bilim adamı olarak belki de umut vadeden kariyerini girişimci olmak uğruna elinin tersiyle itmişti. Yıllarca süren eğitim, yüksek lisans, sonucunda ortaya koyabildiği tek şey sevgilisi Julia'ya yaptığı bir kristal
Ya ama mesela Alper, senin dediğin sadece bireyi etkilen bir şey değil, aklı başında olmayan birinin kullandığı şey yüzünden başkasının hayatına kastediyor. Yasaklı kalması gereken bir şey. Orada da benim bir yandan şeyi düşünüyorum. Madem o yasaklı, burada tek diyebileceğim bir şey, madem o yasaklı o zaman alkolün de aslında çok bir şeyi yok. Alkolde de doruk noktaları çıkılabiliyor öyle yani. Uç noktalara alkole de gidilebiliyor. Ama işte bunun tam böyle bilen birisi açıklarsa belki bunların arasında çok büyük farklar vardır. Hani alkol atıyorum 100 kere içip anca bağımlı olursun. Ama mesela bir uyuşturucu vardır. Bir içersin baba hayatın kararır, anladın mı? Bunlar tam böyle ilgilenen bilgili adamlar açıklama yapsa daha mantıklı. Yani eşit seviyelerde değildir tabii ki de.
Yüzük ve heba olan yıllar.
Aleykümselam.
Ross kendinden utanıyordu. Üstelik tüm bu hüsranın içinde kariyerindeki elle tutulur tek işi, yüzüğü uğruna yaptığı sevgilisi Julia'yla da ayrıldılar. Ross başıboş kalmıştı. OkCupid, Tinder gibi uygulamalardan kadınlarla tanışıyor. Onlarla da fazla ileriye gidemeden hepsine son zamanlarda nasıl aşık olduğunu ve bunu atlatmaya çalıştığını anlatıyordu.
Aleykümselam. Eyvallah abi.
Ama sonunda kader ona bir yeşil ışık daha yaktı. Good Wagon'da ona iş bulan alt komşusu Palmer Tree, Dallas'ta başka bir iş buldu ve Good Wagon'u öylece Ross'a bıraktı. Yıllardır tek istediği bir şeylerin tamamen ona ait olması ve
Öyle diyorsun da uyuşturucu da kullanmışsındır dostum. Şimdi bizi yeme burada. Ya bir şey soracağım. <laughs> Benim hayatım hakkında bilgi olmadan neden böyle bir yargılama koyuyorsun dostum? <laughs> Zorunda mıyım amına koyayım? <laughs> Yani bence senin düşüncen biraz yanlış.
sorumluluk almaktı. Bu yolda bilim kariyerini hiçe saymış, yıllar süren eğitimini bir kenara atmış
Yeme bizi. <laughs>
ve belki de ilişkisinden olmuştu ama sonunda istediği elindeydi. Hızla işe koyuldu. Good Wagon kitapçılığın deposuna raflar inşa etti. Ardından 5 üniversite öğrencisini yarı zamanlı olarak işe aldı. Öğrenciler raflardaki 50 bin kitabı ayırıp, kaydedip organize ediyordu. İşleri devraldığı Aralık ayı Good Wagon kitapçılık 10 bin dolar kar ile ayı kapattı. Şirketin kar rekorunu bir ayda kırmıştı ama hala bir şeyler istediği gibi değildi. Bu rakamlar onu heyecanlandırmıyordu bile. Çocukken kendine bir söz vermişti. 30 yaşında milyarder olacaktı ve 10 bin dolarlık karla bunu yapmak imkansızdı. Potansiyelinin çok daha yüksek olduğuna inanıyordu ve tarihler 2010'un sonunu gösterdiğinde kitap işinin de ötesine gözlerini dikmişti. Bir kez daha başarısız olduğu ticaret işini deneyecekti. Üstelik artık bir şeyleri kaybetse de garanti olarak devam ettirebileceği başarılı bir kitap işi de vardı. Borsa ve ticaretle tekrar ilgilenmeye başladı ve bu süreçte kripto paralarla tanıştı. Hemen ardından Bitcoin ile. Bitcoin'e
Bu ama kaç yıl önce ha.
tanışmasının ardından günlüğüne insanlık arasında baskı ve saldırganlığı ortadan kaldırmak için ekonomik teoriyi bir araç olarak kullanmak istediğini yazdı ve ardından ekledi. Fikir diye yazdı günlüğüne. İnsanların hiçbir şekilde iz bırakmadan isimsiz olarak herhangi bir şey satın alabilecekleri bir web sitesi yaratacağım. Bir süredir teknoloji üzerine çalışıyorum ama bir iş modeline ve stratejisine ihtiyacım var. Ross, liberter felsefesine %100 uyumlu, yalnızca piyasa faktörlerine dayalı, herhangi bir merkez bankasına bağlı olmayan bir para birimi bulmuştu. Üstelik 2009 yılında çıkan ve sağladığı anonimlikle ünlü olan Tor Browser'da o yıllarda hali hazırda çalışıyordu ve Ross turnayı 12'den vurdu. Tor Browser güvenliydi, anonimdi. Aynı şekilde Bitcoin ise takip edilemezdi. Devlet elinin asla olmayacağı bir alem yaratmak onun için artık hiç zor değildi.
Hani dakika 7'ye dikkat edecektik amına koyayım. Geçti, hiçbir şey yok. Trollüyorlar bizi ya.
Uyuşturucu demedim ben. Onu dedim. Fark var arasında, lafı değiştirme dostum. Gülücük atıyor. Oğlum sen kafayı mı yedin la? <laughs> Allah Allah.
Oturup beklemek, daha fazla tartışmak veya düşünmek anlamsız. Zaten hayatı boyunca bunu yapmamış mıydı? Düşünmek, denemek, vazgeçmek. Artık harekete geçmenin, denemeyi bırakıp yapıyor olmanın vakti gelmişti.
Dostum.
Silk Road'u kuracaktı. eBay, Amazon ya da ülkemizdeki Trendyol hepsi burada gibi bir site. Tek farkı bu sitede her şeyi satıp alabilecek ve karşısında kimseye hesap vermeyecektiniz. Satan tarafta, alan tarafta vergi ödemeyecek. Uyuşturucu almak isteyen birisi bu siteye girip siparişini oluşturacak ve gerçek hayattaki gibi alırken dolandırılmayacak veya vurulma riskiyle karşı karşıya kalmayacak. Satıcısıyla keyifsiz bir sohbet döndürmek zorunda olmadan, tutuklanma riski olmadan illegal ürünler alabilecekti artık. İşin satıcı tarafında da sivil polislerle sınanmak, her an risk içinde olmak kalkmıştı. Artık vurulmadan istedikleri her bölgeye ürün satabilecekler. Ama nasıl? Tüm bunun pazarlamasını nasıl yapacak? Satıcı nasıl bulacak? Cevaplanacak çok soru, alınacak çok yol vardı. Ross için yol artık başlamıştı ve bir geri dönüş yoktu. Bir yandan Good Wagon kitapçılığı işletirken bir yandan kendi sitesini hazırlamakla uğraşıyordu derken 2011'in başlarında bir gece Good Wagon yıkıldı. Kelimenin tam anlamıyla yıkıldı. Ross gece depoda kuracağı siteyi düşünüp bir yandan çalışırken bir çıtırtı sesi duydu. Raflardaki bir vidayı sıkmayı unutmuştu. Ona hayatındaki tek başarıyı sağlayan kendi elleriyle kurduğu raflar teker teker birer domino taşı gibi aşağı iniyordu. Bir bakıma yıkım onun için iyi olmuştu çünkü bu yıkımla beraber artık kalbi Good Wagon'da değildi. Bir sorumluluk hissetmiyordu. Kendi sitesini, Silk Road'u düşünebilecek ve üzerine uğraşabilecek çok daha fazla vakti vardı artık. Siteyi açması için öğrenmesi gereken her şeyi öğrendi. Cevaplanması gereken her soruyu cevapladı. Ve Silk Road artık aktifti ama cevaplanan sorular cevaplanacak yeni soruları getirmişti. Bir stoğu yoktu, envanteri yoktu, sitenin reklamı yoktu. Kim neden Silk Road'u kullansın diye düşünüyordu. Böyle bir girişimi gerçekleştirmek için 12 kişiye ihtiyacı vardı ve kimseyi tanımıyordu. Tek başına 12 kişilik yük üstlenmesi gerekiyordu. Sitenin bir frontend bir de backend geliştiriciye, bir veri tabanı uzmanına, Tor uzmanına, Bitcoin uzmanına, CEO'ya, COO'ya, yatırımcıya, reklamcıya, pazarlamacıya, üreticiye ve satıcıya ihtiyacı var. Belki de yapıyor olmaya en çok yaklaştığı iş buydu ama yine denemekle kalmak üzereydi. Derken Ross tek başına 11 kişilik iş yükü üstlendi. Sitenin yazılımcılığını yaparak frontend ve backend
Bu adam kesin öldürdüler değil mi?
geliştiriciliğini yaptı. Siteye bir veri tabanı sistemi kurdu ve veri tabanına ait tüm problemlerle tek başına ilgilenerek veri tabanı uzmanlığını yaptı. Tor ile ilgili şeyler okuyarak siteyi daha güvenli hale getirmek için bir Tor uzmanının görevini gördü. Sitesindeki para birimi Bitcoin ile alakalı durumlar için bir Bitcoin uzmanının görevini üstlendi. Basit mantar üretim kılavuzları okuyarak halüsinojen, psilosibin mantarları üreterek üretici oldu. Bunları sitede listeleyip satarak satıcı oldu. Sitenin hem CEO'luğunu hem de COO'luğunu yapıyordu.
Bayağı uyuşturucu baronu oluyor amına koyayım.
Ve tüm bunlara 17 bin dolar harcayarak aynı zamanda sitenin yatırımcısı olmuştu. Geriye reklam ve pazarlama kalmıştı. Ross çok basit düşünerek halletti. Anonimliğiyle öne çıkan ağda reklam ve pazarlama kısmını anonimliğiyle sağladı. Onlarca farklı foruma kaydolup Silk Road'dan ürünler aldığını ve ürünlerin çok kaliteli olduğunu anlattı. Tüm bu yaptıkları eğer yakalansaydı yaşadığı eyalet Texas'ta 5 ila 99 yılla yargılanmasına sebep olabilirdi. Ama dönütü bir hapis cezası yerine %470.488 oranlık bir kar oldu. Ross bu 17 bin dolarlık fikirden 80 milyon dolar kar etmişti.
Oha amına koyayım.
Site resmen alev almıştı. Artık Silk Road'daki tek satıcı Ross değildi. Site kendi kendini reklamlıyor ve pazarlıyor. Resmen kendi çarkını çeviriyordu. Ross hiç ürün satmasa bile günlük binlerce dolar kazanabilirdi ama resmen takıntılı olmuştu. Her gün binlerce paket çıkartıyordu. Paketleri vakumluyor ve küçük kartonlarda yolluyordu. Kargo şirketleri sadece büyük kargoları cihazlarla kontrol ettiğinden ve narkotik köpekleri nadiren geldiğinden Ross'u ilgilendiren hiçbir şey yoktu. Sadece parasına bakıyor ve Silk Road'u büyütüyordu. Sitede zaman geçtikçe daha ağır uyuşturucular, reçeteli ilaçlar satılıyordu. Ve Ross kız arkadaşı Julia tarafından bunlardan dolayı defalarca kez uyarılıyordu. Çünkü büyük güç, büyük sorumluluk ister. Site
Baya tehlikeli bir şey oğlum.
basında henüz duyulmamışken internet kültürü üzerine yazılar yazan haberci Adrian Shen bu konuyu basına taşımaya karar verdi.
Poğaça hoş geldin.
İlk başta komple Silk Road'un bir şaka olduğunu düşündü. Çünkü kimse böyle bir site yapacak kadar aptal olamaz. En azından Adrian Shen böyle düşünüyordu ama siteye girdiğinde 343 uyuşturucu madde gördü.
Aleykümselam.
Olayın ciddiyetini kavradı ve Adrian 802 adında
Şu an zaten devlet onu aramaya başlamıştır burada yani. Şu anki bulunduğumuz yerde. Şu an devlet bu çocuğu aramaya başlamıştır.
bir hesap
Ya da belki uyuşturucu baronları maronları falan ayıkmıştır, bu çocuğun peşine düşmüşlerdir.
oluşturup forumda haberi için onunla röportaj yapmak isteyen var mı diye sordu. Peki Ross forumlarında dolaşan anonim bir haberciyi gördüğünde ne yaptı dersiniz? Haberin yapılmasını hiçbir şekilde engelleyemeyeceğini anladı. Ve Ross bir Amerikan vatandaşının alabileceği en kötü kararı aldı. Libertaryen düşüncelerini herkese duyuracaktı. Amerikan Birleşik Devletleri'ne ve vergilere meydan okuyacaktı. Ve şu sözleri söyledi. Vergilerinizle Amerika Birleşik Devletleri'ni beslemektense üretken enerjinizi Silk Road'a yönlendirin.
Yarrağı yedin.
Bu haber Amerikan basınında hızla yükseldi ve artık Amerikan kamuoyu dahil herkes bu siteyi konuşur oldu.
Aleykümselam.
Birisi Amerikan hükümetine ait interneti kullanarak yine Amerikan hükümetine ait Tor browser üzerinden bir market kurup yine Amerikan hükümetine ait posta servislerini kullanarak yasaları çiğniyor ve yetmezmiş gibi bir de üzerine vergilere ve devlete meydan okuyordu. Bundan en son memnun olacak kişi Amerikan hükümeti. Senatör Chuck Schumer hemen DEA'yı ve DIA'yı arayıp siteyi acilen kapatmaları gerektiğini söyledi. Hükümet tarafında işler kötü giderken tarihler 2012'yi gösterdiğinde Ross haftalık yarım milyon doları geçkin bir para kazanıyordu.
Hadi bakalım. Dizisi mi var?
Ve artık internette bir ismi vardı. Dread Pirate Roberts ya da DPR. Artık bir simge, bir sembol haline gelmişti. Vergilere ve devlet baskısına karşı liberteryen bir sembol. Ama karşısındaki güç onun gibi nicelerini harcamıştı. Silk Road'la özel olarak daha önce LulzSec'i araştırıp batıran, siber güvenlikte FBI'nin en bilindik ismi olan Chris Tarbell ilgileniyor.
Ama adamda tam bir siber güvenlik tipi var.
Ve işler Ross'un istediği gibi gitmeyecekti. Nisan 2012 tarihinde Ross'a Nob adında bir anonim yazdı. Bir dost, 20 yıldır uyuşturucu trafiğinde çalışan bir anonim. Yazdığı mesaj şöyle diyordu. Bay İpekyolu, çalışmalarınızın büyük bir hayranıyım. Parlak, çok parlak fikirleriniz var. Bu mesajı kısa ve öz tutacağım. Siteyi satın almak istiyorum. 20 yılı aşkın süredir uyuşturucu trafiğinin içindeyim. İpek Yolu bence ticaretin geleceği.
Yemliyor ha.
İçtenlikle E. Mesajı yazan kişi Dominik Cumhuriyeti'nde eroin ve kokain ticareti yapan bir kartel operatörü olan Eladio Guzman'dan başkası değil ve bunun üstüne Ross hemen
Ananı sikeyim yarrağı yer.
teklife dönüt yaptı. 1 milyar dolar. Silk Road projesini satmak için 1 milyar dolar istiyordu. Teklifi yapan kişi yani Nob bu miktarla dalga geçti. Aslında teklif o kadar da yüksek değildi. Ayrıca Ross için bu bir işten daha fazlasıydı. Kendi sözleriyle bu bir devrimdi ve hayatının işi olmuştu. Paradan daha önemliydi. Zaman geçtikçe Ross DPR adıyla Nob ile anonim bir şekilde sohbet etmeye devam etti. Ticaretle açılan bu sohbet bir dostluğa ilerlemişti. Ross, Nob'a DPR adıyla paleolitik diyet öneriyordu. Nob ise DPR'ı Los Angeles'a taco yemeye davet ediyordu. Sohbetleri anonimdi ama iki tarafta sohbet etmekten epey memnundu. Muhabbetleri sarıyordu. Derken Utah'ta yaşayan ve sitede fazlaca etkisi olan Silk Road moderatörü Curtis Green siteden 350 bin dolar çaldı. Bu Ross yani DPR için büyük bir para değildi. Ama büyük bir itibar kaybı. Birilerinin adminden para çalıp kaçabileceğini topluluğunun düşünmesini istemez. Kimse ondan çalamaz ve olayı düzeltmek için yardım alabileceği tek insana yazdı. Siteyi almak isteyen kartel operatörü Eladio Guzman yani Noba.
Aha.
Utah'ta şiddet gerektiren bir olay olduğunu, bunun için ödeme yapabileceğini söyledi. Nob ise istediği kişinin öldürülmesi gerektiğini mi yoksa sadece bir ziyarete mi ihtiyacı olduğunu sordu. Ross işlerin nasıl yürüdüğünü bilmiyordu. Sadece bir dayak, ardından çalınan paraların
Ananı sikeyim ortalık karışır. Bak buradan geri dönüş olmaz.
iadesini istediğini söyledi derken moderatör Green'in parayı çalmasının üzerine bir de yakalandığını öğrendi. Ve fikrini Cisco'da aylığı 1000 dolarlık bir dairede kalıyordu ama Ross gittikçe köşeye sıkışıyordu ve hala bunun farkında değil. Ne kadar dikkatli olursanız olun, internette yaptığınız her harekette bir parmak izi bırakırsınız. Ross gibi. Bıraktığı parmak izleri artık birleşmeye başlamıştı. İlk parmak izi taşıdığı
Reklam geçince söyleyeyim, bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum.
Bitti mi? 10 saniyede geri aldım.
Olursanız olun, internette yaptığınız her harekette bir parmak izi bırakırsınız. Ross gibi. Bıraktığı parmak izleri artık birleşmeye başlamıştı. İlk parmak izi taşıdığı sahte kimlikler. Taşıdığı 9 farklı sahte kimlik polisler tarafından artık fark edilmişti. Polisler onun Silk Road'ın sahibi olduğunu elbette bilmiyor veya düşünmüyordu ama 9 sahte kimlik taşıyan bir adam olduğunu, evini, kimliğini ve resmini biliyorlar. İkinci parmak izi ise Silk Road'ı kurmak için yardım aldığı Stack Overflow sitesiydi. Stack Overflow yazılımcıların birbirine kod hataları sorduğu ve yardımlaştığı bir site. Ross doğrudan açık bir kullanıcı adıyla sitede Silk Road ile ilgili sorular sormuştu. Ardından adını Frosty olarak değiştirip gizlenmişti ve bu Frosty isimli kullanıcının sorduğu sorular bir IRS memuru tarafından fark edilmişti.
Aha.
Üstelik IP'ler San Francisco'daki bir daireyi gösteriyordu ama verdiği bir açık daha var. Silk Road'ın captcha servisi Frosty adında bir server'a bağlıydı. Üstüne üstlük yakalanan başka Silk Road moderatörleri üzerinden Ross'un hareketleri de izleniyordu. Bu parmak izleri birleştiğinde ortaya tek bir kişi çıkıyordu. O da 9 sahte kimlikle San Francisco'da bir odada kalan Ross William Ulbricht. FBI saldırı yapmadan onun her adımında ensesinde onu seyrediyordu. Gittiği mekanlar, mahallesinde yürüdüğü yollar, tüm rutinleri, her şeyi ama her şeyi adım adım, saniye saniye izliyorlardı. Ross bundan habersizdi. FBI kısmında tek bir sorun vardı. O da laptopu yanında ve açıkken yakalamaları gerekiyordu. Öbür türlü hiçbir şekilde şifrelenmiş dosyalara ulaşamazlardı ve Silk Road devam eder.
Aa.
1 Ocak 2013 tarihinde Ross kaldığı daireden daha iyi bir Wi-Fi için çıktı ve Glen Park kütüphanesine girdi. Saat 15.06'da bir masaya oturdu ve bilgisayarını kurdu. Saat
O takip ediyorlar şimdi, o bilgisayarı aç da bir yarrağı ye diye.
15.08'de bir FBI ajanı Silk Road sohbetine girip Ross'un siteye giriş yapıp yapmadığını kontrol etti. Saat 15.13'te bir kadın FBI ajanı Ross'un masasına oturdu. Saat 15.14'te Ross siteye giriş yaptı ve özel ajan Tarbell emri verdi. Saat 15.15'te iki FBI ajanı kavga eden sevgililer gibi rol yapıp Ross'un dikkatini dağıttılar. Dikkati dağıldığında 3. ajan koşup dizüstü bilgisayarı aldı ve Thomas Kiernan'a verdi. Kiernan bilgisayarın USB bağlantı noktalarından birine dosyaları kopyalayan bir yazılım içeren bir flash bellek taktı. 2013 Ocak 1. Saat 15.16'da Ross, Glen Park kütüphanesinde yakalandı. Hemen Alameda hapishanesine transfer edildi. Ünlü mafya babası John Gotti ve El-Kaide teröristlerinin kaldığı bir hücreye atıldı. Laptopu ve bilgileri yapılabilecek tüm yollarla yüzlerce kez tekrar tekrar yedeklendi.
Sikerler.
21 Ağustos 2014'te Ulbricht 7 farklı suçtan suçlandı ve kefalet olmadan tutuklu kalmasına karar verildi. Birçok ünlü suçlunun avukatlığını yapmış ünlü bir avukatla anlaştı ve duruşmadan önce Ulbricht'e suçunu kabul etmesi karşılığında muhtemelen 10 yıl hapis cezası alacağı bir anlaşma teklif etti. Ancak Ulbricht'in kibri onun sonu oldu. Odadaki herkesten daha zeki olduğuna ve hepsini yenebileceğine inanıyor ve mahkemede şöyle dedi. Gençliğimi yaşadım ve biliyorum. Benim orta yaşlarımı elimden almak zorundasınız ama lütfen bana yaşlı yıllarımı bırakın.
Lütfen bu karanlık tünelin sonunda bir nebze de olsa ışık olsun. Tanrı'yla tanışmadan önce sağlıklı kalabilmem için, özgür bir dünyada daha iyi günleri hayal edebilmem için, günahlarımı bağışlamam için, kendimle yüzleşmem için bana bir şans verin. 29 Mayıs 2015'te Ulbricht'e Amerika tarihinde siber suçlar kategorisinde daha önce hiç verilmemiş bir ceza verildi. Şartlı tahliye olmaksızın 2 defa müebbet ve 40 yıl hapis cezası. Tüm bunlarda en çok katkısı olan, cezanın onanmasına sebep olan şey neydi biliyor musunuz? İnternette Nob adındaki bir anonim, yani yozlaşmış bir FBI ajanına güvenip 750 bin dolar karşısında cinayet işlettirmeye çalışması. İşte bu yüzden İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın ve kimseye güvenmeyin.
Aa.
Olayın ardından Ross'un ticari zekasının topluma kazandırılabileceğini düşünen, onun daha adil, özgür ve güvenli bir dünya için çabaladığına inanan insanlar özgürlüğü için siteler kurup bağışlar topladılar. Belgesel videolarımda kişisel görüşlerime olabildiğince yer vermemeye çalıştığımdan dolayı Ross'un özgürlüğü ile ilgili fikirlerimi belirtmeyeceğim. Ama günün sonunda sitesinde satılan uyuşturucu ve silahlardan kaç kişi öldü veya öldürüldü? Ya da sokak satıcısıyla uyuşturucu kullanıcısının hayatını kurtardı bilinmez ama sitesine zarar vereceğini düşündüğü için tam 4 kişinin infaz emrini verdiği su götürmez bir gerçek. Umarım belgeselimi buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Eğer buraya kadar izlediyseniz ve hala
Adam gizli sekme kullansaymış bunu, aynen öyle kardeşim. Gizli sekme hayat kurtarır ya.
like atmadıysanız lütfen like atın. Eğer hem like atıp hem abone olduysanız bir sonraki videoya kadar görüşürüz demeden önce bu videonun bir sponsoru var. 350'den fazla
Kardeşim eline sağlık, çok güzel video olmuş.